Evet. Dur abi, başladı. Böyle abim. Ha, şöyle şu paslanmış yeri abim bir göster abim. Heh. Şurada bir püskürtelim bakalım nasıl olacak.
İyi, tabii.
Evet abi, burası çok ciddi bir şekilde paslanmış.
Tamam, yardım.
Oo, dur. Bunlardan abi şey var. Sana doğru gelmesin abi şey. Şey yok mu? Birazcık bekleyeceğiz abi. Kardeşim bir su getirebilir misin ya? Sana zahmet.
Bırak şeyi alın.
Öyle abi. Zaten buradan aktığı açtığı belli oluyor abi. Şimdi orayı da şey yapacak. Kimin mi? O şey sahipsiz ya, önemli değil.
O
Bu şekilde pas sökücü metoksid mdx burada dik yüzeyde sökecek pası. Birazcık yanaştırırsan abim. Şöyle şuradan zaten o şeyi açtığını görebiliyorsun abi.
evet.
Aslında silmemize gerek yok. Yani pası buradan net bir şekilde görülüyor abi söktüğü. Silmemize gerek yok ama biz birazcık işimizi hızlandırmak için şimdi video çekiyoruz. Çok da insanlar beklememesi için abi. Şöyle.
Temiz dışarı çıkarıyor.
Bu pas sökücü ürünümüz metoksid mdx. Metal pas sökücü, demir pas sökücü.
Evet.
Yani şu şekilde baktığımızda silmeye bile gerek kalmayacak ama arkasından Evet.
Asitlik özelliği gidiyor artık. Beyazladı.
Tabii pas sökülünce beyazladı. Biraz daha beklesek şurada bak abim, daha pasın şeyleri var.
O gözenek gözenek olmuş zaten oralar.
Gösterirsen abi.
Gözenekler.
Düzgün ama. Heh, şurada şöyle pasın daha şeyleri var. Biraz daha beklediğinde ama böyle olabilir yani.
Evet.
Ya bir sefer daha tekrarlamamız gerekirdi işte oradaki pası söksün diye.